Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Ozan Akbaba, marangozluk tutkusunu kurduğu atölyede profesyonel üretime çevirdi. Dizi setinin olmadığı tüm zamanını ahşap tezgahının başında geçiren oyuncu, yakın çevresinden aldığı masa ve sehpa siparişlerine yetişemiyor. Oyuncu Ozan Akbaba'nın ahşap tutkusu, onu pandemi döneminde profesyonel tasarımlar üretebilen bir marangoz yaptı. ATV'de yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde rol alan Akbaba, neredeyse tüm karantina ve yaz dönemini burada masa, sehpa ve çeşitli ahşap ürünler tasarlayıp üreterek geçirdi. Ozan Akbaba, marangozlukla ilgili, 10 yıl önce kütük ev tasarımı yapan bir mimarlık ofisinde çalışırken aldığım ahşap kokusu tutkuya dönüştü dedi. Oyuncu, sözlerine, burada bir ahşap parçasına tasarlayıp üreterek yeniden hayat vermek çok keyifli. Tezgahın başındaki konsantrasyon beni zamandan ve mekandan uzaklaştırıyor. Düşüncelerim sadeleşiyor, diyerek devam etti. Ozan Akbaba, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde, İlyas Çakırbeyli karakterine hayat veriyor.